Buca Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Erkan Çiçek'in babası Hüseyin Çiçek, geçtiğimiz günlerde bir maganda kurşunuyla hayatını kaybetmişti. Bunun üzerine dernek, STK temsilcileri ve muhtarlar, sosyologlar ve psikologlar eşliğinde Buca'da bireysel silahlanmaya son diyerek bir araya geldi.
Bucalılar, Bucalılar olarak Buca'nın can...
Toplantıda konuşan Buca Belediyesi Sosyal Projeler Koordinatörü Demet Günoğlu, sessiz ve sakin olmasıyla tanınan ilçenin her gün yeni bir şiddet vakasıyla gündeme gelmesinin Bucalıları üzdüğünü kaydetti.
Silahlar susmalı. Uyuşturucu kullanımı ve satışı burada yok edilmeli. Maganda terörü ve çete savaşlarına son verilmeli. Geceleri kızlarımız Buca sokaklarında hak ettiği huzurla gezebilmeli. Bizim istediklerimiz bunlar.
İç güvenlik sektörü sivil gözetiminin güçlendirilmesi projesinden bahseden Yaşanabilir Buca Derneği Onursal Başkanı, gazeteci Tayfur Göçmenoğlu hiçbir projenin hayata geçirilmemesinden bahsetti.
Bakın biz burada şuna milyonlar harcandı. Milyonlar harcandı. Hiçbirisini hayata geçirmediler. Yani bunların hepsini hayata geçirilecek projeler bunlar. Buca küçük bir İstanbul'dur ve Buca Türkiye'de en çok uyuşturucu kullanılan bir ilçedir. Ben bundan hicap duyuyorum.